Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Soccer Jump Soccer oynuyoruz arkadaşlar. Dur sesini kısıyorum. Sesini kısayım. Arkadaşlar sesini kıstım şimdi. Bakın arkadaşlar, ben bu kulüp Beavers'ı bitirdim arkadaşlar. Göstereyim. Arkadaşlar bakın göstereyim. Progress diyelim. Bakın arkadaşlar, ben bunların hepsini bitirdim. Yani burada oynatışı git girmiyor. Bak Brezilya'ya kadar. Bu buraya kadar geldim. Bitirdim o burayı. Arkadaşlar şimdi yeniden bir kulüp kurdum. Buna giriyoruz. Arkadaşlar. Burada da arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bak kaleci bana ver koçum. Yanlış vurdum, yanlış vurdum. Ya ben arkadan tekmeledim. Onun gücüyle gol oldu ya. Arkadaşlar bu arada Arkadaşlar bu arada ben ve Meleğin kanalına abone olmayı unutmayın. Mert'in kanalında ben de varım arkadaşlar. O kanalın ismi Mert King. Adem de Mele Meleğin kanalında yer alıyor. Melek P açtı onun ismi. Arkadaşlar şimdi uy, nasıl vurdum gördünüz mü arkadaşlar?
Yusuf. Kurtabe.
Gördünüz mü? Arkadaşlar çok ses geliyor.
Yes,
Çok ses geliyor.
Zat yazra.
Özür dilerim bundan dolayı. Bak şimdi zıplayıp zıplayıp kandırıyorum adamı.
Yeah. Simni me dojo la mudava.
Geçiyorum seni. Hop hop.
Skok Atenet dat
Senin üstünden geçemedim be. Üstünden geçecek.
la
Uy, hadi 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 hadi. Hadi hadi ya.
E hay akap çeti mama.
Birisi arkadaşlar melek ağlıyor. Gol. Çok iyi gol be.
Ta çunini satak sotla.
Yeah.
Arkadaşlar her yer çok sesli.
Evo ti. Semine živote moj. Nisi me ni jednom poljubio od kad si došao.
Arkadaşlar Sırbistan'da olduğumuz için Boşnakça konuşuyorlar burada. Bak buradan şavlı aldım. Arkadaşlar şimdi play diyorum. Şu Jerry'yi buraya, bunu da buraya. Şavlı kaleye aldım arkadaşlar şimdi. Olmadı gol. Sektirdim sektirdim. Olmadı be.
Sačuva.
Arkadaşlar daha sek. Şuti. Şuti. Arkadaşlar Şuti. Boş. Şuti. Arkadaşlar Şuti boşlar içinde demek ki.
Ja ne mogu da skočim, da mi da skočim.
Sus. Şuti şuti.
I evo sad me probudi. Ja bio spavao bolje žuo. A vidiš lijepo, ništa.
Arkadaşlar çok ses geliyor. Kaleci bana pas atı, pas attı. Al al kaleci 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 kaleci. Hemen buraya pas kaleci. Adamsın kaleci de yanlış yaptım. Kaleci aferin. Aferin kaleci. Rovaşata vurmak istedim olmadı arkadaşlar.
Samo mi imamo
I pa to je sad
Arkadaşlar her yer çok sesli. Maçımızı kazandık arkadaşlar.
Da blokade.
Bak buradan biri, birisini alacağız. Arkadaşlar çok ses geliyor. Çok ses. Ben de biliyorum. Of. Of çok ses geliyor arkadaşlar.
Kako su igricu napravili?
Te uglavnom to ko.
Arkadaşlar en sessiz yere gelmeye çalıştım.
Pa odmah tamo ćemo poslije, to
Şimdi öbür maçımızı yapıyoruz.
Kako su igricu napravili?
Ne, ne znam, Ne znam gdje je, šta je, kaže, da, da vidi, da vidi šta bi ima kvalitetan terminer da snimi i to.
Dur dur ben yanlış adamla oynuyorum. Dur dur dur.
I kaže, on ti poslije, mm, ono što reče, daje garanciju totalno za bubnje.
Gol atayım sonra. Değiştirdim. Aferin. Ver pası.
Daje, i ako nešto se ponovo desi, sve ti je uz tu cenu, e, uz tu cenu što si radio, znači, idu, jedino što je, opet ne može da dobro.
Ya. Yanlış değdi. Nasıl? Nasıl gol attım arkadaşlar? Kafada şöyle şöyle sektirdim attım.
Da.
Of of. Arkadaşlar oyuncu değiştirmeyi de unuttum. O kadar ses geliyor ki yani şu an.
Uglavnom, uglavnom su čini mi se da ova, da reče tu
Profesyonel. Arkadaşlar bu arada kanalımızdaki çok rahat profesyonel videosundayız. Tamam. Arkadaşlar aralarda bazıları da Türkçe'de konuşuyor. Derken nasıl attım golü ama?
Ne može ničemu.
Her yer çok sesli be. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadardı.
E, hajde, hvala.
Görüşürüz. Maçı bitirmeden kapatacağım çünkü çok sesli olduğu için duyabilirsiniz. O yüzden kapatıyorum. Görüşürüz.